Peki o zaman hemen bir başka yine popüler bir konuya geçelim. Günümüzde yine halk arasında yağ emme diye söyleniyor, liposuction, değil mi?
Liposuction, evet, doğru.
Liposuction. Bu yöntem nasıl, güvenli bir yöntem mi? Yani çünkü aşırı böyle yağlar işte vücudun belirli bölgelerinden yağlar alınarak işte vücudun daha böyle fit hale getirilmesi sağlanıyor. Bu sağlıklı, güvenli bir uygulama mı?
Şimdi aslında çok iyi takip etmişsiniz siz gerçekten bu konuları. Şöyle söyleyeyim, doğru yapılan bir işlem doğru yapıldığı zaman güvenlidir. Yani tekniğine uygun yapıldığı zaman bir sorun çıkması için bir neden yok. Tabii her ameliyatın olduğu kadar bu ameliyatların da bir miktar riski olacaktır ama onlardan daha fazla değil. Burada en çok yanlış bilinen bir şey var. Liposuction ameliyatı bir zayıflama ameliyatı değildir. En çok insanlar bu şekilde algılıyorlar. Hani sanki evet, yani ben istediğim kadar yerim, ondan sonra gelirim o yağları hani vakum cihazıyla çektirir gibi, öyle bir şey yok.
Bakış açısı o yönde çünkü.
Burada önemli bir kere insan vücudundaki yağ dağılımı bir tek dışarıda deri altında değildir. İç organlarımızın etrafında da yağlanma olmaktadır ve önemli kilo nedenlerinden birisi de odur.
Hı hı.
Bir diğer konu güvenli olmasından bahsettiniz. Bunun için eğer hasta bir yoğun bakım hastası olmayacaksa, yani olmasını istemiyorsak diyeyim daha doğrusu, 4-5 litre gibi bir yağ almakla sınırlamamız lazım ki bu bir seferde, yani birkaç kere olabilir tabii ki farklı zamanlarda. 4-5 litreyi geçilmediği sürece çok ciddi bir problemle, hatta ciddi bir problemle karşılaşmak pek mümkün değil. Normal olarak bir problem yaşamayız. Daha çok liposuction ameliyatı bir kontur düzeltme ameliyatı olarak bölgesel yağların alınması işlemidir. Orada bir takım, yani insanların diyelim sırtında bir bölgede daha çok bir katlantı olmuştur. O tür yerlere müdahaleyle çok daha verimli sonuçlar alınabilir ama 4-5 litre dedim, 4-5 litre de öyle az bir miktar değil. İnsanlara sanki hani işte 4 kilo nedir ki diye düşünmemek lazım. Bu ciddi, çok çok ciddi bir şeydir ama bunu çok,
Bir anda 4 kilo vermek ciddi bir... Ama işte kilo vermek diye düşünmeyeceğiz bunu.
hayır, bu kesinlikle biz sadece o bahsettiğim 4-5 litre zaten güvenli üst sınır olarak, yani hastanın dediğim gibi ciddi vücut iç dengelerinin bozulmadan ve ek önemli yoğun bakım müdahaleleri gerektirmeden vücudun tolere edebileceği miktardır bu. Yeni tekniklerde hemen hemen hiç kanama olmamaktadır. Çok az kan kaybı vardır. Yani düzgün yapıldığı zaman bunda bir problem çıkması için bir neden yok ama daha önce söylediğim gibi bir takım riskler her ameliyatta, bu plastik cerrahi ile ilgili değil, her branşta olduğu kadardır. Daha fazla veya daha az değil.